Haluk Piyes'in soyadının nereden geldiğini merak ediyorum. Eylül Ekşi. Eylül Eşki.
Güzel. Ee, bizim anne <laughs> soruyu beğendim, evet.
Beğendin mi? Soruyu. Nereden geliyor soyad?
Anne annemin tarafından geliyor. Ee, annem Çukurovalı.
Evet.
Orada meşhur kaç kaç dönemi vardı Fransız işgalinde. Kaçanlardı. Ve bizim aileden çok savaşan insanlar vardı. Hatta süngü yemiş insanların torunlarıyız. Ve e, bizi temsilen e, bu ismi kullanan istenildi. Hani tiyatroyla alakalı değil, temsil anlamında.
Temsil anlamında. Peki. Güzelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet peki.